Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Herkese iyi günler. Evet, BIST yüz endeksi yüzde sıfır nokta on üç, sekiz bin üç yüz yirmi iki seviyesinde. Bugün e, güzel gidiyordu aslında. En yüksek sekiz bin dört yüz elliyi gördü. E, daha sonrasında şuralarda bir düşüş yaşadı. Onun da nedeni, yani bilen biliyordur gerçi. E, işte sabahki, bu, yani öğleden sonraki daha doğrusu bir haberlerden kaynaklı. Ya borsamız zaten çok kırılgan. Böyle çok, e, <laughs> her şeye hani bir şey olsa da düşsem diye, haber olsa da düşsem diye bekliyordu. E, o yüzden orada bir düşüş yaşadı ve yüklü bir satış geldi. E, daha sonrasında tekrardan toparlamaya çalışıyor. Bakalım ne olacak, hep beraber göreceğiz, izleyeceğiz arkadaşlar. Evet, halka arzları anlatacağız. Kimler aldı, kimler sattı, bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi şöyle bir e, girişelim arkadaşlar. D M R Gıda ile baş, D M R G D ile başlayalım. Başlayalım. D M R'de bugün şu anda yüz yirmi milyon iki yüz on beş bin lot var. Tavanda bekleyen emir sayısı on altı kırk altıda. Aracı kurum dağılımında şu ana kadar kolokasyon yöntemini güzel kullanan aracı kurumlar var. Bunlar kimler diye sorarsanız Deniz, Tacirler, Alnus, Ahlatçı, Info diye devam ediyor. Aracı kurum dağılımındakiler bunlar. Satanlarda ise Ziraat, Garanti, İş, Vakıf, A bir Kapital, Halk var arkadaşlar. Bunlar da satıyorlar. D M R'de bugün kaçıncı gündeyiz? D M R'de bugün dördüncü gündeyiz arkadaşlar. altmış altı lira para kazandırdı. Dün yüz otuz iki milyonla kapatmıştı. Bugün şu anda yüz yirmi milyon lot var. üç yüz dört bin satış olmuştu dün itibariyle. Bugün de beş yüz seksen altı bin bir satış gözüküyor. Evet, D M R'de olaylar bu şekilde. Hatsan, Hatsan sabah, e, devre kesti. Devre kestikten sonra biraz düştü. Hatta bugünkü detayına baktığımızda şöyle elli üç yirmiye kadar düştü arkadaşlar. Daha sonrasında tavana gitti. Ee, şurada bakın, şurayı görebiliyorsunuzdur. Daha yakınlaştıramıyoruz ama, e, grafiksel olarak bakın şuralarda düşüş yaşadı. Ta ki saat kaça kadar? Saat şuraya kadar. Şöyle saatini göstereceğim. Şuralar arkadaşlar. Evet, saat on buçuğa kadar bir, e, sıkıntılı ilerledi. Sonra tekrardan tavana kapattı ve tavan devam ediyor. Umarım bozmaz. Umarım şöyle bir yüklü satış vesaire gelmez. Bugün zaten baktığımızda yedi yüz yirmi dokuz milyonluk bir işlem hacmi var. on iki milyon sekiz yüz seksen dört binlikte bir satış var arkadaşlar Hatsan'da. Hatsan'da bu kadar satışı biz en son yirmi dokuz Eylül'de görmüştük. Yani geçtiğimiz hafta Cuma günü görmüştük. yirmi üç milyonluk bir satış olmuştu. Daha sonrasında zaten Hatsan'da e, az lotlar satıldı. Çok fazla bir lot satılmadı. bir milyon küsür, bir buçuk milyon küsür lot satıldı. Bugün ilk defa bu kadar satıldı. Alanlara baktığımızda Vakıf, Ziraat, Yatırım, Finans, İş, Yapı Kredi var. Bankof var. üç yüz otuz sekiz bin lot almış Bankof. Satanlarda Şeker var. Zaten bu düşüşün sebebi Deniz, Mex, A bir Kapital, Info var. E, buradaki üç dört kurumdan kaynaklı. E, yoksa güzel gidiyordu. Alım fırsatı da verdi. Bunu fırsat olarak görenlere alım fırsatı verdi. Biz de aldık e, bir miktar. Zaten söylüyoruz aldığımızı. Bakalım bundan sonra ne olacak? E, dünden emir girmiştik. Her üç dört gündür emir giriyorduk zaten. Bugünü alabildik. E, İnşallah daha tavan serisini devam ettirir. Şöyle baktığımızda da ellerinde ne kadar lot var diye bakıyorum ben mesela. Şöyle biraz geriye alalım, alalım. Hatta halka arz olduğundan beri Bankof'ta bir nokta sekiz milyon var ki bugün de üç yüz seksen binlik bir alış yaptı. Osmanlı Yapı Kredi Vakıf'ta var. Satanlarda Info, Global, Ata, Alnus, Kolekti, Ak, Ziraat, e, Garanti diye devam ediyor. Yani böyle çok da e, fazla bir şey gözükmüyor. Derinlikte iki milyon lot var. Biraz önce iki milyon küsürdü. bir milyon dokuz yüz doksan sekiz bin lot var. elli sekiz kırk beş seviyesinde. E, halka arzdaki lotlar hala satılmaya devam ediyor. Şu an vakıf alış kısmına geçti. Bakalım arkadaşlar, bugün e, önemli, yani satışlar geliyor, gelmiyor değil ama lot miktarı güzel. Umarım bozmaz. E, biz de yarınki tavanlı işteyse almak istiyoruz Hatsan'ın. E, zaten uzun vade hisselerimizden bir tanesi. E, ama göreceğiz arkadaşlar ne olacağını. Reeder. Reeder'da on beş milyona yakın on dört milyon yedi yüz bin lot var arkadaşlar Reeder'da bugün. E, dün, dün itibariyle Reeder tavanda ne kadar lotla kapatmıştı dün tam emin değilim ama e, şu an baktığımda Reeder'a e, dünkü e, BOFA satıyor. BOFA iki nokta iki milyon lot satmış. Info bir milyon, Şeker bir milyon. E, hala da tabii ki emirler de devam ediyor. Bakın burada yüz altmış iki bin emir var. O da toplamda on beş milyona yakın yapıyor. on dört milyon altı yüz doksan yedi bin. Satışlar devam ediyor. Şöyle grafiğine baktığımızda bugün e, burası dördü, beşi nerede? Evet, Bayış zaten direkt olarak taban açtığı için şurada arkadaşlar en alt seviyede taban açtığı için hiçbir şekilde tabanı da bozmadı zaten. E, ve bu şekilde devam ediyor. Evet, yani tabanı bozması biraz zor gibi gözüküyor. Çünkü on dört milyon yedi yüz bin lot az bir lot değil. E, o yüzden göreceğiz. Bunu da izleyeceğiz arkadaşlar. Umarım taban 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 yapmaz. E, yatırımcıları üzmez. Tarkim'de Tarkim tavan fiyatta beş yüz on lira doksan kuruş, kırk altı kırk, e, şey beş yüz on lira doksan kuruş yüzde on yapmış durumda Tarkim'de. Alan satanları gösterelim. Alanlarda tacirler, Gedik, Halk var Tarkim'de. Satanlarda da şöyle hemen bakalım. Vakıf, Ziraat Garanti, A bir Kapital var. Tarkim'in on iki elli beşteki eşleşmesinde on iki elli beşteki eşleşmesinde yüz elli bin lot alıcılı olarak gözüküyor. yüz elli bin lot. Sabah eşleşmesinde zaten kırk iki milyonluk bir e, işlem hacim vardı. Sonra seksen iki milyona kadar çıktı. on üç elli beşteki de e, eşleşmesinde ise bu e, seksen sekiz milyonluk işlem e, hacmine ulaştı. on üç elli beşte de aynı şekilde yoluna devam etti. Üstad da video çekti. Onu da ben buradan şimdi kontrol ediyorum. Yanlış olmaması açısından. Ve beş yüz on lira doksan kuruştan şöyle gör, bakalım bir hemen. Evet, on üç elli beşte de yüz altmış altı bin beş yüz yetmiş lot, e, beş yüz on nokta doksan seviyesinde on kademeye kadar da iki, dört yüz seksen dokuz yirmi altıya da iki yüz elli altı bin lot yazılmıştı. E, videodan kontrol ettim. Evet, Tarkim de bu şekildeydi arkadaşlar. D M R G D, Hatsan, Reeder ve Tarkim videosunu paylaşacağım. Sizler de öğle arasındaki alanları, satanları, neler olmuş, neler bitmiş onları görmüş olursunuz. Diğer hisselerde eksi de zaten arkadaşlar. Ofisyen, ebebek, Enerya, Taten, Gıpta ve A D G Y O, İzenerji, Baydöner hepsi gördüğünüz gibi bakın burada fiyatları yazıyor, yüzde eksileri yazıyor. A D G O'da alıcıda Vakıf Garanti, Akmarbaş var. İşleniz, A bir Kapital, Ziraat satanlarda gözüküyor. Gıpta e, tutunamadı. yüzde üç nokta kırk yedi eksi de alanlarda Ziraat Garanti, Yapı Kredi, İş var. Satanlarda maalesef Bank of Info Tribe Osmanlı var. Bank of bir nokta sekiz milyon lot satmış. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım güzel bir gün olur. Kapanışa kadar özellikle Hatsan için e, tavan kapatmasını ümit ediyoruz. Eğer tavan kapatırsa e, bugünden alanlar, alış emri girenler hiç değilse yarın belki hani satanlar olur. Hiç değilse karla satarlar ve e, herhangi bir zarar etmeden çıkarlar. Onlar için güzel olur. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.